Slot oyunlarında dikkat edilmesi gerekenler. Merhaba ve hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda slot oyunları hakkında biraz konuşacağız ve bu oyunlarda nasıl daha iyi bir deneyim elde edebileceğinizi öğreneceksiniz. Slot oyunları kumarhanelerde ve çevrim içi platformlarda en popüler oyunlardan birisidir. Bu oyunlar genellikle çeşitli tema ve grafiklerle tasarlanmış, renkli ve eğlenceli makinelerdir. İlk olarak slot oyunlarını oynarken dikkat etmeniz gereken birkaç önemli nokta var. Birincisi, oyunun kurallarını ve ödeme tablosunu öğrenmek önemlidir. Her oyunun farklı bir ödeme tablosu ve özellikleri olabilir. Bu yüzden oyuna başlamadan önce bu bilgileri gözden geçirmek önemlidir. İkincisi, bahis miktarınızı dikkatlice belirlemelisiniz. Bahis miktarınız oyununuzun ne kadar süreceğini ve potansiyel kazançlarını etkileyebilir. Dikkatli bir şekilde bahis yaparak oyun süresince keyif alabilir ve paranızı daha etkili bir şekilde yönetebilirsiniz. Üçüncüsü, bonus özelliklerini ve sembollerini takip etmek önemlidir. Çoğu slot oyununda bonus turu veya özel sembollerle ekstra kazançlar elde edebilirsiniz. Bu özellikleri etkinleştirmek için genellikle belirli kombinasyonları ve belirli sembolleri elde etmeniz gerekir. Bu yüzden oyun sırasında dikkatli olmalısınız. Son olarak slot oyunlarını oynarken eğlenmeyi unutmayın. Kazançlar harika olabilir. Ancak asıl amaç eğlenmek ve keyif almaktır. Oyununuzu kontrol altında tutun ve sorumlu bir şekilde oynayın. Bu ipuçlarıyla birlikte slot oyunlarında daha iyi bir deneyim yaşayabilirsiniz. Keyifli oyunlar ve bol şanslar dilerim.